Tamam, hazır Can.
Beraber devam. Gel.
Gelsinler gel. Gel buraya al.
Şefik burada mı Şefik? Şefik nerede?
Gel gel.
Ha?
Şefik gel sen.
Şefik var peş. Var. Orada peş.
Her şey bu, her şey bu. Her şey bu. Burada, burada, burada.
Yaman, Yakar ve Yeşil. Üç aile.
Aslında bir aile.
Hepsi bir aile yani.
Tamam, hazır mı?
Hazır mı arkadaş?
Hazır.
Tamam. Biraz yüksek sesle.
Ama biraz yüksek sesli olması lazım.
Şöyle biraz geri gidelim.
Evet.
Değerli basın mensupları,
Arkadaşlar biraz sessiz olalım lütfen. Ses duyulmuyor. Lütfen.
Evet.
Tanışık Köyü'nün çok değerli sakinleri, bugün buradayız. Birkaç gün önce bu köyde terör örgütünün yine o acımasız yüzünü gördük. Birbiriyle akraba on altı vatandaşımız, kardeşimiz bir kamyon dolusu patlayıcıyla hunharca şehit edildi. Her şeyden önce çok daha vahşi ve büyük bir felaket için sinsi plan yapan kalleş terör örgütünün engellemek için onların önüne çıkan ve hayatlarını bu yolda feda eden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Amin. Onlar bu ülke için şehit oldular. Biz öyle inanıyoruz. Çok değerli vatandaşlarım, bugün acıların paylaşıp azaltılma günüdür. Bugün dayanışma günüdür. Bugün bize Tevdi edilen bir görevin hemen arkasında bölgedeki milletvekillerimizle, bakanlarımızla buraya geldim. Bunun anlamı şudur: bin yıllık kardeşliğimizi bozmaya hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Ankara'da da söyledim, burada da söylüyorum. Milletimiz rahat olsun, emin olsun ki bu terör belası Türkiye'nin gündeminden mutlaka çıkacak. Bunun için gereken ne lazımsa harfiyen, eksiksiz yerine getireceğiz. Kardeşliğimizi, toprak bütünlüğümüzü, vatanımızı bölmeye kastedenler, korunmasız insanlarımızı yok edenler cevabını en şiddetli şekilde alacak. Bir kez daha bu menfur olayda hayatını kaybeden Tanışık Köyü'nün çok değerli sakinlerine, kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, akrabalarına sabır niyaz ediyorum. Gidenleri geri getiremeyiz ama şunu herkes bilmelidir ki gereken neyse her şey yapılacak. Devletimiz bütün imkanlarını seferber edecek. Bölgede Temmuz'dan beri devam eden vatandaşlarımızın huzurunu, kardeşliğini bozmaya, ülkemizi bölmeye çalışan terör örgütüyle amansız mücadele veren güvenlik kuvvetlerimizi, korucularımızı, askerlerimizi, şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralanan gazilerimize acil şifalar diliyorum. Onlar bilmeli ki yetmiş sekiz milyon vatan evladı duasıyla, desteğiyle gece gündüz arkasındadır.
Tekrar başımız sağ olsun.
Soru.
Hayır. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ha, gidelim. Geçeriz oldu.
Mezarlığa geçeceğiz.
Sayın Vekilim, müsaade edersen ben şöyle bir yol açayım. Arkadaşlar müsaade eder misiniz?